Müge Anlı'da eski eşinin elinden aldığı arabayla başlayan hikayesi acı sonla bitti. Emine Adal yeni arabasıyla trafik kazası geçirdi. %60 bedensel engelli Emine Adal, 5 ay evli kaldığı eski eşi tarafından dolandırıldıktan sonra hayatı alt üst olmuş, uzun süre ortadan kaybolmuş ve sonrasında büyük desteklerle yeniden ayağa kalkmıştı. Ancak bu umut dolu süreç trajik bir kazayla sona erdi. Kurtuluş hikayesi maalesef acıyla bitti. Müge Anlı'nın programında yaşadığı mağduriyeti gözyaşları içinde anlatan Emine Adal, eski eşinin maddi ve manevi baskılarına maruz kalmış, en büyük kayıplarından biri olarak gördüğü engelli aracının geri kazanmanın sevincini yaşamıştı. Skoda Türkiye distribütörü ve Yüce Oto'nun sahibi Ahmet Yüce'nin hediye ettiği mavi rengiyle dikkat çeken araç Emine Adal'a özgürlüğünü geri kazandırmıştı. Ancak bu mutluluk dolu hikaye beklenmedik bir trafik kazasıyla acıya dönüştü. Peki kaza nasıl gerçekleşti? Emine Adal yeni arabasıyla şehir içinde seyir halindeyken karşı yönden gelen bir kamyonla çarpıştı. Görgü tanıklarının ifadelerine göre Adal kontrolü kaybetmiş ve aracının direksiyon hakimiyetini sağlayamamıştı. Kazanın ardından olay yerine gelen hızla sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Kurtarılamadı. Kaza yerine gelen sağlık ekipleri Emine Adal'ı ağır yaralı olarak araçtan çıkardı. Ancak yapılan tüm müdahalelere rağmen Emine Adal hastaneye kaldırılırken hayatını kaybetti. Ölüm haberi ailesi ve Müge Anlı izleyicileri başta olmak üzere tüm Türkiye'yi yasa boğdu. Aile üyeleri ve yakınları Emine Adal'ın ölüm haberi karşısında büyük üzüntü yaşadı. Kardeşi Mine Hanım gözyaşları içinde yaptığı açıklamada "Ablam çok büyük acılar yaşadı. Sonunda biraz olsun mutlu olabilmişti ama kader izin vermedi. Onunla gurur duyuyorum. Özgürlüğü için mücadele etti ama maalesef çok kısa sürdü" dedi. Müge Anlı canlı yayında duyurdu. Emine Adal'ın ölüm haberi Müge Anlı tarafından da canlı yayında duyuruldu. Müge Anlı gözyaşları içinde yaptığı açıklamada şunları söyledi. Emine'nin ne kadar zor bir hayatı olduğunu hepimiz gördük. Onun için elimizden geleni yaptık. O da çok güçlü bir kadındı ama maalesef bu mutluluk kısa sürdü. Onu kaybettik. Çok üzgünüz. Ailesine sabır diliyorum. Programdaki konuklar da derin bir üzüntü yaşadı. Daha önce Emine Adal'a destek olan hayırseverler onun trajik kaybı karşısında duygularını dile getirerek ailesine taziye mesajları gönderdi. Emine Adal'a büyük destek veren ve ona yeni bir otomobil hediye eden ünlü iş insanı Ahmet Yüce de derin üzüntüsünü dile getirdi. Yüce yaptığı açıklamada Emine'nin hikayesi hepimizin yüreğine dokunmuştu. Ona bir umut olabilmek istedik ama maalesef hayat ona ikinci bir şansı vermedi. Onun için gerçekten çok üzgünüm ifadelerini kullandı. Emine Adal'ın hayatını kaybetmesi sosyal medyada büyük bir yankı uyandırdı. Binlerce kişi daha yeni özgürlüğüne kavuşmuştu. Çok yazık oldu şeklinde paylaşımlar yaparken birçok kişi de trafik kazalarının önlenmesi için daha fazla önlem alınması gerektiğini vurguladı. Son yolculuğuna uğurlandı. Emine Adal için düzenlenen cenaze törenine ailesi ve sevenleri, ona destek veren birçok kişi katıldı. Dualarla uğurlanan Adal geride birçok kişiye ders olacak Bir hayat hikayesi bıraktı. Bu trajik olay engelli bireylerin yaşadığı zorlukları ve hayatın ne kadar beklenmedik olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.